Bize nerede?
Hacı bu küçük Ağrı Dağı'dır.
Bu küçüktür abi.
Bu da büyük Ağrı Dağı.
Bu küçüktür ha?
Tamam bu küçük.
Oradan
Bu büyük Ağrı Dağı.
Kaç aylıksın?
Üç buçuk.
Kaç aylıksın?
Yok, Homa zona kafir koma.
Küfür etmedin değil mi?
Homa yani Hude ya. Homa zona kafir koma. Iğdır, Iğdır'dan Doğu Beyazıt'a gidiyoruz değil hacı?
Kapır kapır değil midir?
Kaç kilometre var?
İran'a gidiyoruz.
Altmış.
Nahçıvan görünüyor bu şeyden ha.
Ne altmış lan? Hani hacı yukarı çık Ağrı Dağı'na çıkak lo.
Çık. Bak iki adımdır bir.
Peki nasıl la millet bu dağa çıkamıyor ben anlamadım yani niye çıkılmıyor ki?
E hadi çık bak.
Yer çekimi var.
Yer çekimde kimse çıkamıyor, hep buzdur.
Abi yazın çıkar ya.
Yazdaki buzdur orası.
Helikopter gidip tepeye duramaz.
Yok, helikopter üstünden geçemiyor.
Niye?
Yer çekimi var orada.
Ya helikopter o kadar yükseğe çıkamaz normalde.
Üstünden hiçbir şey geçemiyor. Üstünden geçen şey düşüyor.
Allah'ın seversen.
Vallahi.
Allah Allah, bunu ben de bilmiyordum ya.
E zaten yer çekimi her yerde var hacı.
Hayır. Orada yer boşluğu var. Hani bazen uçakta hiç bilmiyor musun?
Hava boşluğu.
Ha, hava boşluğundan geliyor ya böyle titriyor sanki, sanki de çukurlu yolda gidiyorsun.
Evet.
İşte buradan geçtiği zaman o uçak o süratle de geçerse onu sarsıyor. Bak o süratle de üstünde o kadar yüksekten geçiyor.
Hiçbir şey düşmüş bugüne kadar. Duymuşsun.
Hiçbir şey üstünden geçmiyor ki. Daha kimse üstüne çıkmamış ha.
Şimdi bunun arkası İran'dır.
Yok, arkasını aşağı
E İran nerede?
İran orada.
Hacım.
Evet. Beni çekme.
Küçük hacı. Hacı buzdur ha.
Buz atıyor zaten.
Arkası kış atıyor.
O.
He?
Atıyor.
Evet.